Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ses bilgisi kısa videolar altıyla karşınızdayım ve konumuz ünlü türemesi konusu. Hemen detaylara geçelim. Cıkcık eki alan bazı sözcüklerde ek ile sözcüğün arasına a, e, i, i ünlülerin geldiği görülür. Biz buna arkadaşlar ünlü türemesi diyoruz. Bakın azcık, azıcık, bircik, biricik, gençcik, gencecik. Yalnız dikkat, bir yuvarlak içine alalım. İki ses olayımız var. Nedir? Ç'nin C'ye dönüşmesi, ünsüz yumuşaması yani ünsüz değişimi, bir de türeme. İki ses olayı olarak sorulabilir. Bu kelime dikkat. Daracık, darcıktan geliyor arkadaşlar. Sapasağlam. Aslında sapsağlam diye kurallı pekiştirmesi yapılır ama sonradan gelenekleşmiştir. Sapasağlam. Unutmayın, yapayalnız gibi örnekler de buna örnek alınır. Bakın güpegündüz de böyle. Normalde bunların nasıl pekiştirilmesi lazım kurallı pekiştirmeye göre? Güp gündüz, yap yalnız, sapsağlam gibi. Nasıl bu da masmavi kelimesinde olduğu gibi aslında ama burada türeme vardır. Gördüğünüz gibi gençler. Evet, devam edelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ünlü türemesine örnek bir sözcük kullanılmıştır diyor. Hayatım bu şehirde rüya gibi geçsin. Burada bir ünlü türemesi yok. Saygıyı senin tavırlarından öğrendim. Burada da yok. Ne yapsam neylesem çilemde olmuyor. Burada düşme var. Tam tersine, türeme tersine düşme var. Ne eylesem dememiş, neylesem demiş. Boğaz kıyısında bir büyük sofradır gönlüm. Burada da düşme var arkadaşlar, gönül. O annesinin biricik evladıydı. Kelime nasıl? Bir. Aldığı ek ne? Cik. Araya ne geliyor arkadaşlar? İ geliyor ve dolayısıyla burada ünlü türemesi söz konusu. Peki devam edelim. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ünlü türemesi yoktur? Sen gencecik gülüsün ömrümüzün. Arkadaşlar gençcik olması lazımken gencecik olmuştur. Daracık bir yoldan ilerliyoruz. Darcık olması lazımken daracık olmuştur. Yaşlı çınar yerinde sapasağlam duruyor. Sapsağlam olması lazımken sapasağlam olmuştur. Ufacık aynalardan bile taşıyor güzelliğin. Burada bir türeme yok. Tam tersine düşme var. Ufakcık yani ünsüz düşmüştür. Her şey güpegündüz herkesin önünde yaşandı. Güpgündüz olması lazımken güpegündüz olmuştur. Yani cevabımız Denizli seçeneği olacak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Devam videolarımız gelecek. Bunlardan haberdar olmak için bunu unutmayın lütfen. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.